Evet arkadaşlarım. Ayçiçek yağı sür çıkar diyenler buradan teşekkür ederim. Ben fönle yapacaktım ama çıktı. Birazdan bir yıkayacağım. Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selam olsun. Tost yaptık, tost yedik. Tost tavamı birazdan yıkayacağım. Şöyle Cuma selası okunuyor. Tekrardan hayırlı, nurlu cumalar olsun herkese. Öyle arkadaşlar, günümüze başladık. Ben şimdi salon tülümü yıkamaya atacağım. Bu şeyden sonra, cuma namazından sonra bir BİM'e gidip geleceğim. Kurutma için toplar gelecekti ya. Annem için, ablam için ona bakacağım. Ondan sonra bugün temizlik yapacağız inşallah. Allah nasip ederse. O zaman ay burası soğuk. Şimdi içeri gireyim ben. Tavamı falan yıkayayım arkadaşlar. Şu ocağımı falan bir sileyim. Akşam tenceremi falan yıkamıştım. Onları kaldırayım. Hepimiz için güzel bir gün olsun inşallah. Ana yazık bulunmuş köpeği. Bu tül de böyle düz hiç güzel olmazmış Barış burada, değil mi? Manzara hiç yok ya. Şimdi arkadaşlar şu çiçeği falan aldım. Şeyleri çıkardık. Neydi onun adı? Tül şimdi bir araya gelince bak nasıl kirli. Bu da çok büyük ya. Burada kaç metre tül var acaba? Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle güzel güzel yumuşatıcı koksun. Aslında tüllere yumuşatıcı kullanmayın diyorlar ama ben sevmiyorum öyle. Barış bana yardım edecek mi? O aşağıya doğru gitti çiçek burada mı? Yok.
Zaten ben çıkarttım demiştim de.
Olsun. <laughs> Şunu sen tutuver. Camı da bir içten, aslında dıştan da almam lazım ama yağmurlu. Arkadaşlar bu burada dursun Barış merdiven. Çünkü Hı hı.
Banyoya mı götürdün bunu?
Anam kameranın beyni döndü. <laughs> Ver bana. Şimdi bu gidiyor. Evet. Şimdi şu çamaşır parfümünden de koyalım. Mis mis koksun dediğim gibi. Bunu ortasındaki şu kapak kadar koyuyoruz. Evet. Deterjanları koyayım. Geçen buna tambur temizliği yaptırdım ama hala bak şu lastikleri beyazlık var. Arkadaşlar.
Yıkamalı yapalım. Perdeye getirelim. Ön yıkamalı. Hadi bakalım. Şimdi kovam burada. Bezim de hatta orada. Dışını böyle aldım. Kapkara çıktı suyu. Şimdi hemen şöyle cam bezimle arkadaşlar hızlı bir şekilde üşütmeden şöyle yapayım sizi. Dıştan silmeyeyim dedim ama dışı berbat. Nasıl silmeyeceksin? Evet. Hızlıca nasıl silelim bakalım. Oy, ev biraz savaş alanı gibi oldu ama bu halıyı biliyorsunuz dolaplar yapılmadan hortumla eşim bana yardım etmişti, balkonda yıkamıştı. Şöyle bir üstünden aldım. Arap sabunuyla sildim. Bakarım ona. Camı da şöyle bir aldım. Dışını falan, hani o kaba pisliğini aldım. Çünkü malum yağmur yağacak arkadaşlar. Şimdi bezlerimi falan yıkayayım. Koltuklara geçeceğim ama halıyı buradan alayım. Halı bir içeride şeye sererim olmazsa. Ya kapının üstüne ya sandalyelerin üstüne doğru, konuşamadım. En son buraları alacağım çünkü. Öyle bakalım, bugün bir enerjiyle başladık. Koltukları sadece sabunla siliyorum. Hacı Şakir sabunla. Bu Silva Mop zaten beni biliyorsunuz. Senelerdir kullanıyorum ve çok memnunum. Bununla silmesi kolay oluyor. Böyle güç istemiyor. Bir de kenarlara, köşelere bak böyle gördüğünüz gibi her tarafa giriyor arkadaşlar. Ya zaten çok kirli değil ama ben bunları epeydir örtüsüz kullandığım için bugün böyle özellikle şuraları alayım ki Allah korusun açık renk yani. En sevmediğim şey böyle kalıcı sararıklar falan oluyor ya. Birkaç su sileceğim, ondan sonra durulayacağım arkadaşlar.
Evet Yeşim Hanım, kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin. <laughs> Ama Barış da yine böyle şeylere yardım ediyor.
Evet, koltuğu başladın ütü şey yapmaya. Ondan sonra yarın dersin ki aşındı bura.
<laughs> Halıyı falan Barış kaldırdı bana. Kim o?
Abla.
Ablam mı? Dur bakayım 2 dakikada. Şimdi ablamla konuşurken devam ettim de arkadaşlar bu tarafının altını falan sildim. Ablam aradı, onunla konuştuk. Böyle bu koltukları diğer koltuklar gibi çok sık silmemeye çalışıyorum. Çünkü diğerlerini ben sile sile biraz böyle kumaşını şey yaptım.
Zaten şöyle şuralar, özellikle şu bölümler. Bu bitti sayılır. Bir tek şurası kaldı. Öyle bakalım. He, arkayı sildim mi? Şu arkasını almadım. Orayı da alayım. Evet, bunu durulayacağım. Hemen şu teklilere geçeceğim arkadaşlar. Şimdi buna geldim arkadaşlar. Telefonu da yani kamerayı bir yere koymadım. Üstüm böyle çok müsait değil. O yüzden aslında böyle kamerayı koyup sohbetli bir şekilde yapsam iyi olurdu ama o zaman da işte açısı maçısı 15 dakikalık iş oluyor. Bir saat arkadaşlar. Evet. Bunun şu şeyi çok güzel bakın. Şöyle buralara falan giriyor ya. Şimdi salon tamam arkadaşlar. Şöyle müzik dinliyorduk, onu da durdurduk. Sadece buranın tülü kaldı. Tülü bitmişti. Bir kere daha attım. Çünkü perde ayarında iki kere ön yıkamalı yıkıyorum. Burayı sık sık atmadığım için böyle iyi oluyor. Camlarda şu an böyle dıştan leke görüyorum ama artık ellemeyeceğim. Nasıl olsa yağmur yağacak. Koltuklar falan silindi, durulandı. Sadece yerler bir süpürüldü ama tekrardan müstesnayı kuracağım. Tekrardan bir sileceğim. Halısı da kurusun, perdesi de takılsın. Burası tamamdır. Böyle misler gibi oldu. Saatlerde 2 oldu gördüğünüz gibi. Şimdi mutfağın ben camını sildim. Mutfağın perdesini de indirdim, yani tülünü. Bu salon tülünden sonra onu da atacağım. Renkli çamaşırlar var. Onları da atarım ama ondan önce ben bir BİM'e gidip geleceğim. Hem aktüellere bakacağım hem de ekmekle yoğurt falan alacağım arkadaşlar. Bir iki eksik var. Öyle bakalım. Şöyle kendime de çevireyim ama beni görünce korkmayın. Bu halde saç başta. Neyse bakalım. Şimdi o zaman gidelim BİM'e. Bu arada karnabaharlarımı güzel kestim. Suya bıraktım. Güzel kıymalı mercimekli karnabahar yemeği yapacağım. Yanına da makarna yaparız. Yoğurt o yüzden lazım. Güzel bir salata yaparız. Yemeği de aradan çıkaralım. Hatta kabak pilavı yapasım var. Bak makarna diyorum da ben kabak pilavı yapacaktım. Aynen. Bakarız. <laughs> Balona bakın. Kendime çevireyim. Şapkayı takalım. Buz gibiymiş arkadaşlar. Şimdi çıktım evden. Şöyle iyice kapatayım. BİM'e gideyim. Ondan sonra araba geçsin de yoğurdu alalım. Sonra ekmek alalım. Kurutma makinesi toplarına bakalım inşallah kaldıysa. Sonra eve gidip işlere devam. Yemeği de koyacağım. Benim güzellikler. Sizler de inşallah iyisinizdir. Allah herkese iyilikler versin. Arkadaşlar böyle yavaştan yavaştan atıyor yağmur. Usuldan usuldan. İşler bitince bir kahve keyfi yapacağız inşallah.
Şey kalmamıştır. Buranın ekmeğini seviyoruz böyle odun ekmeği gibi de. Ama dönüşte alayım bir bakayım da. Ondan sonra alalım. Top mop göremiyorum ben ama ben mi göremiyorum acaba? Şunu görmüştüm. Güzel. Şu anneme aldığımdan. Ana. Güzelmiş 26 santim. 309. Bir arka tarafa da bakayım da inşallah kalmıştır ama yeni gelenler bu tarafta. Bizim geçen sene aldığımız şeyler gelmiş. Bazen çekerken ben görmüyorum da o yüzden böyle uzaktan bakıyorum arkadaşlar. Hemen nasıl güzel kalpli. Şu kovalar var, kahvaltılıklar var. Yok maalesef ki. Yukarıkine de belki giderim, dur bakalım. Hadi şunu alalım. Süt de alalım. Sütümüz hiç yok. Şöyle. İki tane alalım süt. Ekmek de alalım, gidelim.
Takibime gidemedim. Elim ağır oldu ama orada da kaldığını düşünmüyorum. Bunlar uygun fiyatlı gelecekti. Ya ondan kalmadı. Arkadaşlar yağmur başladı. Hurma aldım, yoğurt aldım, buzdolabı poşeti aldım, çöp poşeti aldım, süt aldım. 400 lira harcadım, gidiyorum bakalım. Öyle. Şimdi tül bitmiştir büyük bir olasılıkla. Onu asıp Barış'a astıracağım. Mutfak tülünü de atayım, yemeğimi de yapayım. Kabak pilavını hem YouTube'a hem Instagram'a çekeyim. Öyle bakalım.
Şu an en sevdiğimiz böyle mis gibi deterjan kokuyor buralar. Tülü astık. Şunları yaptım. Onlara deli oluyorum her sefer, tam ayarlayamıyorum ama şimdi güzel oldu. Tülümüz bembeyaz. Sehpayı bilerek ortaya çekmedim. Halı birazcık daha çeksin. Halıyı sereceğim. Yerler süpürüldü, silindi. Koltuklar hala nemli. Bu odaya şimdilik girmeyelim. Bu odadan çıkalım. Ben mutfağa geçeyim arkadaşlar. Şeyi attım. Ay ama buhar yapıyor. Azıcık açmam lazım. Neydi? Mutfağın tülünü attım. Şimdi ben. O da yıkansın. Şu buhar tül ıslak ya. Birazcık böyle 10-15 dakika dursun. En son halı serilmiş halinde gösteririm. Mis mis oldu. Allah güle güle kirletmeyi nasip etsin. Şimdi arkadaşlar kıymamı soğanla kavurdum buzluktan. Karnabahar. Ay karnabahar diyorum. Siz anlayın beni yorgunluktan. Yeşil mercimek çıkardım. Kırmızı biber. Ondan sonra buraya havuç da koydum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle güzel bir karnabahar yemeği yapalım. Tamam mı?
Bu şimdi sararacak. Ondan sonra suyunu ekleyeceğim. Şuraya da yine yağlı kağıt koydum. Çünkü en çok sık kullandığım tavada birazcık şey olmuş, çizilme. O kadar da dikkat ettiğim halde. O yüzden dikkat edeyim de bundan sonra. Bu sapları da çok nadir takıyorum, görüyorsunuz. Ama yine de çizilme olmuş. Şimdi birazdan da kabak almıştım ya. Bunu bir kısayım arkadaşlar. Şöyle. Sen şöyle dur. Kabak almıştım biliyorsunuz. Onların şöyle şuralarını falan keseyim. Şu altlarını birazcık daha alayım. Yıkayayım güzel bir şekilde. Kabak pilavımızı da yapalım. Küçük küçük keseceğim ama bunların hepsi çok tabii ki. Bunu iki seferde yaparız. Böyle tencerenin altına kabak, şöyle bir pirinç gezdireceğim. Üzerine şeker. Bunlar göz kararı ama elimden geldiğince böyle ölçü vermeye çalışacağım. Tekrar kabak, tekrar pirinç, tekrar şeker. İsterseniz 2 sıra, isterseniz 3 sıra. Ocağa koyacağım. Eğer sulanırsa su koymayacağım. Sulanmazsa çok azıcık su gezdireceğim. En son üzerine cos diye tereyağı, mis gibi kabak pilavı. Belki de bazılarınız ilk defa görecek bu pilavı. Çünkü Karadeniz'de yapılıyor. Benim bunun böyle şeyi bozuldu sanki bu araya. Farklı yere gidiyor sanki. Açayım tekrardan. Barış da bana yardım etti sağ olsun. Tülü falan o astı. Evi o süpürdü. Şimdi mutfağın tülü böyle yıkanırken arkadaşlar, Barış da yürüyüşe gitti. Ben de yemeklerimi ayarlayayım dedim. Buranın halısını falan daha sermeden. İnşallah çekim yaparız bakalım kabak pilavını.
Şimdi arkadaşlar Edoş'um aradı. Onunla konuştuk. Pilavım bakayım bir suyunu bayağı bir çekti. Şuraya şöyle 2 yemek kaşığı kadar tereyağı ayarladım. Bu tamamdır arkadaşlar. Çok da ezmek istemiyorum. Bence tamam. Ama şununla bakayım ya. Tahta kaşıkla böyle. Mo bak dibi tutacak neredeyse olmuş. Arkadaşlar çamaşır çıkardım tülü. Mutfak tülünü. Şimdi bunu hemen cos diye tereyağını dökelim. Ondan sonra ılıkken yiyelim. Ben böyle kaynar severim de. Neyse bakalım. Tülü asacağım ama yemekten sonra arkadaşlar. Şimdi çekim yaptım. Kabak pilavım enfes oldu. Burada da karnabaharımı ısıtıyorum. Bu birazcık daha dinlenirse daha güzel olacak tabii ki. Bak demin şunu dedim size, görüyor musunuz? Ya. Böyle bol tereyağlı, şekerli. Barış'a dedim hatta o çok böyle arası yok. Sevmezsen sana makarna yapayım. Yok dedi, yerim mis gibi koktu dedi. O tereyağı kokusu çok güzel oldu. Öyle ben tabii ablamla annem kadar ustası değilim ama tadına baktım. Hatta koyduğum tabağı yedim. Çok güzeldi. Şimdi dediğim gibi soframızı hazırlayalım. Yemek yiyelim. Ondan sonra ben hemen mutfak tülümü asayım. Şunu da çok karıştırmayalım da. Hadi bakalım. Evet arkadaşlarım, buranın camını silmiştim. Tüllerini güzel astım. Yani kornişlere geçirdim. Buranın tülünü çok seviyorum. Ütü falan istemiyor. Salon da aynı şekilde ama yatak odası biliyorsunuz beni benden alıyor. Şu dolap üstlerine kadar, şunların üstlerine kadar silindi. Mutfakta ne kaldı? Bir dolap içleri kaldı. Bugün Allah'ın izniyle şeyi bitirdik, salonu. Eşim de süpürmeye falan işte tülü asmaya yardım etti sağ olsun.
Buranın da tülü yıkandı. Halı temiz, dolap içleri var. Yemek odası temiz, sadece sandalyenin masaları, pardon, sandalyenin masaları diyor. Masanın sandalyeleri silinecek. Oranın tülü falan temiz. Yaren'in odasını bir storu temiz, cam silinecek, dip köşe yapacağım. Ondan sonra yatak odası yine aynı şekilde. Belki benim yatağın yönünü değiştiririm. Aslında Yaren odayı da değiştirmek istiyorum. Ablamın aldığı yatak örtüsünü daha sermedim yani düzenleyeceğim diye. Ondan sonra ne kaldı? Çok bir şey kalmadı. Böyle hani gün gün yapacağım. Eskiden neye gidi bir başlardık böyle var ya, bütün hepsini bir günde nasıl yaparmışız ben hayret ediyorum. Şimdi o güç de yok, o enerji de yok. Ama misler gibi oldu. Şu an evim mis gibi deterjan kokuyor böyle buram buram. Salon halısını sermedim. Birazcık daha kendini çekmesini bekliyorum. Koltuk örtülerini sereceğim. Koltuklar iyice kurusun. Onları geç saatte yapacağım. Şimdi renkleri attım son. Onlar yıkanırken ben de bir duş alayım arkadaşlar. Ondan sonra da çay suyunu koyarız. Videomuzun kapanışını yaparız. Tencereleri boşalttım. Onları kuruladım. Yerlerine kaldırdım. Böyle küçük tencerelere aldım yemeklerimizi. Öyle yoruldum ama mis gibi iş çıktı. Gördüğünüz gibi. Şimdi size ne seyrettireceğim bakalım. Beğenecek misiniz arkadaşlar? <laughs> Şipşak bir şekilde ama tabii hızlandırabilirim. Telif gelmez inşallah. Şöyle yapayım. Bakın nasıl olmuş. Hem uzandım hem bunu yaptım bu arada. Shorts video da atacağım. Shorts videolarıma beğeni, yorum yapmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Oradan da çünkü abone geliyor. Jos. Ya.
Şöyle kendime çevireyim. En son size ne gösterdim? Burayı gösterdim. Salonun halısını serdim. Onu güya çekerim dedim ama çekmedim. Zaten sık sık görüyorsunuz. Mis gibi olmuş. Hala vallahi mis gibi kokuyor ev böyle deterjan, temizlik kokusu. Birçoğumuz seviyoruz zaten arkadaşlarım. Renkler vardı. Onları kurutmaya atmıştım. Ben uzanırken onlar bitti. Uzanırken edit yaptım. İşte Instagram'a Reels'imi yükledim. Uyumadım ama onları hallettim ve duşumu da aldım. Yanınıza geldim. Şimdi çay demleyeceğim. Yemeklerimizi de yedik zaten, söylemiştim sizlere. Elim böyle gidiyor ya. Künye iki taneydi ya, böyle bir boşluk oldu da. Onu yapacağız inşallah. Veya da şeye getireceğim aldığım abiye. Bugünümüz evde geçti. İzlediğiniz gibi bol temizlikli bir video oldu. Umarım inşallah sıkılmadan izlemişsinizdir sizler de. Yarın da cumartesi ve hafta sonu herkese sevdikleriyle beraber geçireceği güzel bir hafta sonu diliyorum.
Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Değerli yorumlarınız için çok çok sağ olun. Elleriniz kollarınız dert görmesin. Ama yorum yapmadan da hani vakti olmayan arkadaşlar yorum yapamıyorlar. Like atıyorlar, puan veriyorlar. Onlar da can. İyi ki varsınız. Hep de olun inşallah. Pazartesi günü güzel bir şekilde burada buluşmak nasip olsun. Sizleri seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz inşallah arkadaşlarım.